Ne taraftayım? Ortaya alayım hocam. Mikrofon yok. Şöyle. İkisini de size verelim zaten. Onu da hocam aynı şekilde size verelim. Aynen. Öyle daha doğru olur.
Benim olsun.
Birazcık indireyim hocam görüntü açısından. Evet, iyiyim böyle. Hazır mıyız? Montu ben alayım hocam.
Şöyle dursun.
Arkanıza mı dursun? Tamamdır. Evet, genel bir değerlemeyle başlayalım hocam böyle.
İyi akşamlar arkadaşlar. Bize göre ve Türk futboluna göre, aklı başındaki insanlara göre bir utanç gecesini hep beraber yaşamış, görmüş olduk. Maçı konuşmak isterdim, teknik analizini yapmak isterdim ama onu ilgili yorumculara, gazetecilere, o işte görev yapan dostlarımıza, arkadaşlarımıza bırakıyorum. Ben futbolu konuşmak istemiyorum bugün. Fakat futbolun içinde olan olayı konuşurken biraz da futboldan bahsetmek lazım. Gol, golümüz ağır geldi galiba. bir sıfır öne geçmek güzel bir şey bizim için. Fakat sonrasından ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Ee, yanlış adama Martin'e göstermesi gereken kartı Rafael'e gösteriyor. Rafael'i sahadan sakin bir şekilde uzaklaştırması gerek, gerektiğini düşünen Sayın Okan Buruk'u ihlalle suçlayarak ona kırmızı kart göre, gösteriyor. Aynı saniye içinde iki sarı kartı yanlış adama göstermesine rağmen iki sarı kartı Rafael'e gösteriyor. Rafael'in pozisyonda hamlesi var ama vuran o değil. Kırmızı kart çıkıyor, VAR'a çağrılmıyor. VAR'a çağrıldığında da bir şey ifade etmedi. Ee, Gustavo'nun yaptığı hareket e, muhtemelen bütün futbol adamları, futbolun içinde olan insanlar onun kırmızı kart olduğunu bilirler, görürler, ona göre öyle değerlendirirler. Fakat sadece maçın hakemi bunu görmedi. Yani nasıl görmüyorsun? Neyi görüyorsun? Okan Buruk'u görüyorsun. Orada futbolcuya gidiyor sadece. Futbolcu yanlış kart verdin diyor. Yanlış adama kart verdin diyor. O pozisyon içinde olması, onun da suçlu olması demek değil ki hamleyi o yapmıyor. Fakat hakem maçın önüne geçti. Rafael hepinizin bildiği gibi dünya çapında bir oyuncu. Çok sansasyonel bir davranıştı hakemimizin yaptığı. Bütün Avrupa Ve dünyanın hangi ülkesi bilmiyorum ama birçok ülkesi bu maçı veriyordu. Ve kötü bir e, deneyim oldu bizim için, Türk futbolu için, Türk hakemliği için. Utanç e, duyduğumuz bir davranış. Maçı benim kanaatim şudur ki maçı bitirmeyi bile beceremedi ya hakem. Yani dört bir mağlup bir takımı, iki tane yanlış veya doğru kırmızı kart vermişsiniz. Oyundan atmışsınız teknik direktörünü. beş dakika veriyorsunuz. on dakika verin bari de beş bir, altı bir, yedi bir olsun. Kime ne için yapıyor? Kime yaranmaya çalışıyor ki hiç kimsenin senin iyiliğine, desteğine ihtiyacı yok ki sevgili dostum yani. Herkes kendi gücüyle bir yere gelebiliyor bu ülkede. Geçen sene biz şampiyon olduk. İki maçımızda da Fenerbahçe'ye yenildik. İki maçta da Fenerbahçe'yi te- tebrik ettik. Ama gene şampiyon olduk. Fenerbahçe'nin de Başakşehir'in de herhangi bir takımında bu tür yanlı yönetime ihtiyacı yok. Kınıyorum hakemi. Dördüncü hakemi de kınıyorum. Hocamızın atılmasına neden olan kendisi.
Sorusu olan var mı? Yok mu soru?
Teşekkür ediyorum.